Selamun aleyküm cücülerim. Evet, selamun aleyküm cücülerim ne ya? Evet, hepinize selam cücülerim. Ay, hepinize selam cücülerim. Evet, en baştan alıyoruz. Hepinize selam cücülerim. Bugün sizlerle beraber bayramlaşma part iki çekiyoruz. Ee, o zaman hadi başlayalım. Başlayalım değil, devam edelim. Evet çocuklar, size de iyi bayramlar. Abla ben de öpeyim elini, getir elini. Abinin elini öpmek yok mu ya? Pardon abicim. Ben de öpeyim abi. Ayıptır, günahtır. İyi bayramlar. Teşekkürler. E, şeker vermediler. Ha, şeker vermediler. Biz o kadar kişinin elini boşuna mı öptük? Üf, vallahi buradakiler hiç şeker vermiyor, kusura bakmayın ha. Ama olmaz ki böyle, biz şeker almak için öpüyoruz. Onlar bize şeker vermiyor. Şeker değil, en azından para verebilirlerdi. Bize yurtta on lira veriyorlardı. on lira da sanki çok ya. Çok. Bize çoktu valla. Biz iki tane gofret alıyorduk on lirayla. Çok güzelmiş gerçekten. Burada otuz kırk veriyorlar ya da elli altmış. Valla gayet iyi o zaman, bize çok geliyor valla. Hı hı, evet. Burası yurt değil maalesef canım kardeşim benim. Tamam tamam ya, üf, abartma. Hem ben yurdu sevmiyorum, kötü orası. Kötüdür tabii. Sen benim kardeşimsin. Yurt, yurttakilerin değil. Sen benim kardeşimsin. Evet, ben sen de benim kardeşimsin. Tam ne alaka şimdi ya? Üf, vallahi ben de bilmiyorum. Tipsizler ya. Pardon? Ne? Pardon, ben bir şey demedim ya. Öyle şaka yaptım ben. Bak canım benim, bu seferlik görmemezlikten geliyoruz ama kızım hafızamıza, hafızamıza kaydedildin ha. En ufak hareketinde söyleriz seni. Üf, iyi be, tamam, Allah Allah, bir şey demedik ya, ya şaka yaptık. Öyle olsun. Ay, şunlara bak be. Şaka yaptık, şakadan da anlamıyorlar. Eee <laughs> daha ne kadar bekleyeceğiz? Bilmiyorum. Ee, işte ondan sonra işte e, benim kızım da ne dedi biliyor musun? Ne dedi? Benim kızım da bana niye satışıyorsunuz ya diye bağırdı. Kendini savunuyor benim kızım. E, tamam, bizimkiler de sa- savunuyor ki kendilerini. Yok ama benim kızım çok başka. Tamam anladım, sizin kızınız harika, sizin kızınız muhteşem. Ay evet ya, benim kızım harika, benim kızım muhteşem ya. Gel öpeyim anneciğim ben seni. Muah. Hasta bu kadın ya.
Kanka gülmesene ya. <laughs> Kanka ne anlatıyorsun o sabahtan beri ya o kadar. Kanka ben de bilsem ya. Uf anne ben çok sıkıldım. Kızım sen de gitsene arkadaşların yanına oyna oyna. Tamam. Çantamı da ver. Kızım çantanın içine hiçbir şey koymamışsın. Evet koymadım. E niye çantanı getirdin o zaman? Ben çantamı oyuncak olarak kullanıyorum anne. Çanta olarak değil. Ee, tamam anneciğim yani. Çanta yerine oyuncak alsaydık madem sana. Hani ben bu oyuncağı çok beğendim. Ben bu çantanın ben bu çantayı çok beğendim ama bu çantanın oyuncağını bulamadım. O yüzden ben bu çantayı aldım. Aferin kızım sana ya. <laughs> İyi bayramlar. Geçsin elini öpeyim. Öp bakayım. Benim de öp. Senin yerini öpeyim be. Üf, aynı yaştayız zaten. Olsun öp işte. Sen benimkini öp ya. Allah Allah. <laughs> İyi bayramlar. Ay, sağ ol canım sağ ol. Teşekkür ederiz. Sana da iyi bayramlar tatlım. Evet sana da iyi bayramlar. Evet size de iyi bayramlar. İyi bayramlar. Teşekkürler. İyi bayramlar. <coughs> Ben kimin elini öptüm az önce? Benim elimi öptün. Bir de benimkini öptün canım. <coughs> e, pardon abicim, seninkini öpmek çok fazla lazım değildi ama öptük en azından bir saygı yani. <sighs> Ya herkes bana nefret ediyor. Çünkü öylesin. Senaryoda öyleydim ya. Ben normalde kötü bir adam değilim. Ya kötü adamsın sen. Allah Allah. Dizide sana kızı boğ mu dediler? Ya tamam o bir anlık şeydi ya. Ne bir anlık şeydi ya. Üf, gerçekten aşıksın sen, biliyoruz sanki. Sanki bilmiyoruz biz ya. Ya bak bayram günü kavga etmeyelim. Asıl senle kavga etmeyelim ya. Tamam tamam sakin olun Allah'ım ya Rabbim ya. Bir bayramlaşmaya geldik diyorsun, sakin ol sen de. Üf, vallahi bana hiç bakmayın. Zaten sinirlerim bozuk. Zaten sinirlerim bozuk. Tekrar etme beni. Gidelim canım. İyi, iyi bayramlar. Bak elimi öp sana şeker veririm. <gasps> Tamam dur bekle vereyim. Oha yüzlerim. Böyle bir şey gelmiş daha ben yeni görüyorum. Çok tatlı. Cücelerim siz daha önce gördünüz mü? Böyle şeyler gelmiş. Ben daha yeni görüyorum. Nasıl ya?
Hı? Al bakalım, bu şeker senin. Teşekkürler. Bak o ablanın elini de öpersen bu şekeri de alırsın. Tamam. İyi bayramlar. Teşekkürler canım, sana da iyi bayramlar. Heh, al bakalım. Teşekkürler. Rica ederim. <laughs> Oley. Şu şekerleri çantama koyayım. Sonra yerim erimez inşallah. Merhaba. Ay ödümü kopardım be. Ay vallahi benim de ödümü kopardın. Ay, kusura bakmayın, korkutmak istemedim. Ee, yok sorun değil. Adın, e, adın ne diyorum ya? Sen kimsin? E, ben sizin yaşınız, yaşınızdayım. Ben yani sizin yaşıtınızım ve arkadaş olmaya geldim. E, tamam, merhaba. Benim adım Emma, senin adın ne? Benim adım e, Almina. Almira pardon. He. Benim adım Luna. Benim adım Amber. Benim adım da Nick. Tanışmaya memnun oldum. Biz ikimiz kardeşiz. Biz ikimiz de ikiziz. He, anladım. Sizde hanginiz büyük? Ha, biz de yani aynı yaştayız. Ha, anladım. Yani ikiziz de. E, ha, tamam e, şey bir şey yok. Bir sıkıntı mı var? E, yok yok. Ha, tamam o zaman. Bakın bu da benim çantam. Şeker mi? Şeker nereden aldın? Az önceki abla verdi. <gasps> Ben de istiyorum. <gasps> Oha! Sabahtan beri uğraştığım slime'ı şimdi yaptım. Oha! Ah, kız sen bana uğurlumuşsun. Çok güzel slime yaptım senin sayende. Çok teşekkür ederim. Ben bir şey yapmadım ki. Ay, çok da sağ ol valla. Çok güzel oluyor. Aa, çok güzel. Ay aman Allah'ım. Bak senin için slime'dan bir şey yapayım mı? Yap. Hem ver yapayım. Ay. Ay. Bak ne yaptım. Oha ne yaptın? <gasps> Vay be. Oha. <laughs> Oha ya. Sen ne kadar yeteneklisin. Şimdilik bozacağım, sonra tekrar yaparsın. Tamam. <laughs> Vay be. Neyse ben de hemen e, yiyeceğim.
Birini bana versene. Tamam, al bu mavi senin olsun. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Çok lezzetli. Abla. Efendim, az önce kıza şeker vermişim. Ben senin elini öpersen bana da verir misin? Tabii veririm. İyi bayramlar. Teşekkürler canım. Bekle dur, vereceğim şekerini. Benimkini de öp, ben de sana vereyim. Tamam. İyi bayramlar abla. Teşekkür ederim canım, sana da iyi bayramlar. İki tane şeker getireyim madem. Evet çocuklar, siz ellerimizi öpün, biz size şeker verelim. Tamam, öptüm. Al bakalım. Herkese bir tane vereyim çünkü yetmeyebilir. Tamam. Ne oldu? Şeker verdi. Hem de bak çilekli. Ben de öpeceğim. Ben öpmüştüm gerçi ama vermemişlerdi. İyi bayramlar. Teşekkürler canım. Al bakalım. Teşekkürler. Bak ben de aldım. Ben de ben de. İyi bayramlar. Teşekkürler. Sadece niye onlara iyi bayramlar diyorsunuz? Biz de varız burada. Ee, evet yani. Ee, tamam. İyi bayramlar. İyi, sağ ol çocuk. Çocuk gitsene artık. Gitmiyorum. Ta- tatlım niye gitmiyorsun? Gitmiyorum. Bunlar bana çok sert davranıyor. Üf, ne bekliyorsun ki? Harbi ne bekliyorsun? Hem sen niye benim annemle aynı saçı yaptın? Sana ne ya? Allah Allah, benim saç rengim hem de böyle, hem de ben saçımı böyle yapmak istedim ya, Allah Allah. Canım sen iyi misin? Ee, canım bir baksan çocuklar ne yapıyor? Tamam canım, bakayım. Hmm, oğlum dur, ne yapıyorsun be? Ay çocuğunuza sahip çıkın, bana saldırmaya çalışıyor. Ay evet ya. Ay, bir bayramlaşmaya geldik dedik, çocuğunuza sahip çıkın. Oğlum ne yapıyorsun? Oh oh, o bizi kopyalıyor. Hem de çok saygısız bir kadın. Ona haddini bildirmeye çalışacaktım. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Babacığım ne yapıyorsun? Ne oldu? Kadınlara saldırıyor. Ne? Ya baba ne yapayım ya? Saldırmak denilmez hem ona. Kızmak denir. Kızmak mı denir? Evet, kızmak denir.
Hem onlar çok kötüler. Hep çok saygısızlar. Ben de onlara saygılı yapacaktım işte. Babacığım bir daha öyle şeyler yapmak yok. Tamam mı? Hı. Tamam mı babacığım? Tamam. Ee, tekrardan kusura bakmayın. Tekrardan ne ya, kusura bakmayın. Ne oldu? Yok bir şey hayatım, ben sana sonra anlatırım. Şimdi insan içinde anlatılmaz bu. Tamam canım. Hı. Nick, iyi misin? Hı. Kardeşim? Ne? Ne oldu? Hı. Niye ağlama? Hı. Tamam üzülme, bir şey olmaz, hadi gel. Hadi gel bak. Seninle oyun, oyun oynayalım, tamam mı? Ne oynayacağız? Gel bak, e, hepimiz beraber bir oyun oynayalım mı? Ben de oynasam olur mu? E gel tabii. Tamam. Ne oynayalım? Ben de geliyorum, bekleyin. Ay öf bir dur. Heh. Geldim. Şimdi hepimiz ortak bir oyun oynayalım. Ebelemece olabilir, saklambaç olabilir. Saklambaç oynayalım mı? Ben sayayım. Tamam. Olur. Tamam. Kaça kadar? yirmiye kadar say. on beşe kadar saysam yirmiye kadar bilmiyorum. Tamam. Tamam hadi sayıyorum. bir, iki, kaç kaç kaç. üç, dört. Çocuklar nereye? Sürü gibi koşuyorsunuz. Saklambaç oynuyoruz. Nereye saklanabiliriz? Aa bakın çocuklar, gelin şuraya saklanalım hadi. Gelin bakayım. Gel bakayım Nick. Canım Nick niye ağlıyor? Ee, canım yok bir şey. Hmm, tamam. Geçin bakalım siz şöyle geçin bakayım. Burada gözükürüz. Evet gözüküyor. Ya, yok gözükmezsiniz. Cam biraz buğulu. Siz ikiniz oraya geçin. Siz de saklanın bakalım. İçeride bir yerler bulun. Tamam. Nereye saklanalım ki ya? Bilmiyorum. Perdenin arkasına falan girebilir miyiz? Olmuyor. Ben dışarı çıkacağım. Hayır Luna uzaklaşma. Bir şey olmaz. Luna neredesin? Görünmüyorsun. Görünüyor muyum? Yok görünmüyorsun. Tamam. Ay öf ya. Heh. Ben de şuranın arkasına gireyim bari. Görünüyor muyum? Görünüyorum ya. Şeyin arkasına gideyim şöyle. Ya görünüyorum ya. Üf, nasıl nereye saklanacağım? Çiçeği önümde tutarım, kimse görmez. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan ebe. Tamam.
Neredeler acaba? Hmm. Ee, şey siz Luna, ay Luna, Luna, e, Emma, Amber, Nick onları gördünüz mü? Ee, yok tatlım, görmedik. Ee, tamam. <laughs> Kanka ya. Kanka ne yapayım, çocukların yerini mi söyleyeyim? <laughs> Oyun bozanlık yok diyorsun yani. Ha, aynen öyle diyorum. Amber hiç görünmüyorsun. Ya. <laughs> Seni gördüm. Ebeleme, ebelemece değil ya bu. O yüzden şey yapmayacağım. Gördüm deyip susacağım. Tamam. Luna görünüyorsun. Ya. Amber hani görünmüyordum? <laughs> Ya Amber ya çok gıcıksın. <laughs> Aha bir dakika, orada biri mi kımıldıyor? <gasps> Gördüm sizi. Ya. Baba hani görünmüyorduk? Görünmüyorsunuz çocuklar. Evet görünmüyorsunuz. Ben sizi kıpırdadığınızdan gördüm. Kıpırdadığınızdan. He tamam. Cicilerim bu videomuz bu kadardı. Evet yine uzun yaptık biraz ama çok fazla değil. Bu ne biçim bir cümleydi neyse. Evet bu videomuz bu kadardı. Bayramlaşmanın sonuna geldik. Biz zaten birazdan kalkarız, evimize gideriz. İzlediğiniz için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bu arada hepinize iyi bayramlar.